Evet Nandini. Benim. Karşındayım. Yanındayım. Hem de sonsuza dek.
Hayır Kunal. Sen buraya gelmemeliydin. Senin Molly'nin yanında olman gerekli. O hamile.
Hamile değil o Nandini.
Ne?
Evet. Molly yalan söylemiş. Hamile değilmiş.
Neden yalan söyledin Molly? Hamile değilmişsin. Molly kızım, sana soruyorum. Sen hamilelik konusunda Kunal'a neden yalan söyledin? Lütfen söyle.
Anne, Kunal gerçeği kabullenmek istemiyordu.
Bana kalırsa o Doktor Aşa'nın söylediklerini yanlış anladı. Sen Doktor Aşa'dan Kunal'a hamilelik meselesinden bahsetmemesini söylemiştin, değil mi? Lütfen kızım, bu yanlış anlaşılmayı gider.
Yanlış anlamadı büyükanne. Sevindi. Görmediniz mi? Kunal hamile olmadığımı duyar duymaz nasıl hemen de koşa koşa Nandini'ye gitti. Başkasının ne hissettiği onun umurunda değil. O sadece ve sadece Nandini'yi düşünüyor.
Bak kızım, senin gerçekten hamile olduğunu öğrenince koşa koşa senin yanına gelecektir. Ben ona mutlaka söyleyeceğim.
Hayır büyükanne. Artık Kunal'a hiçbir şey söylemeyeceksin. O benim yolda düştüğümü gördü ve Molly'e bir şey olmuş mudur diye düşünmedi bile. Tam aksine o Molly'e neden bir şey olmadı diye düşündü. Ben bugün oruçluyum ama onun umrunda bile değil. O töreni bırakıp Doktor Aşa'yla buluşmaya gidiyor. Belki bir ipucu bulurum da bu çocuk meselesi yalan çıkar diye düşünüyor anne. Hamile olmadığımı duyunca kesinlikle üzülmedi. Mutlu mesut bir şekilde onun yanına gitti. Bütün bunlar olduktan sonra ona gerçeklerden bahsedemem. Kunal'ın kabullenmek istemediği, şimdiden inkar ettiği bir çocuğun sorumluluğunu neden ona vereyim ki, söyleyin bana.
Ama kızım...
Hayır anne, ben hamileyim ama Kunal beni hamile olmamakla suçladı. Çünkü şüphelenmiyor, ümit ediyor anne. Bütün bunlar olduktan sonra, bu kadar aşağılandıktan sonra ben, ben Kunal'a hamile olduğumu neden söyleyeyim?
Kunal sadece ve sadece Nandini'yi düşünüyor. Benim, benim üzülmem onun umrunda bile değil. Benim neler yaşadığım onun umrunda değil. Böylesine büyük bir yalanı söyleyeceğimi nasıl düşünebilir ki?
Hayır Kunal. Molly böyle büyük bir yalanı söylemez.
Ben de öyle sanıyordum. Molly yalan söylemez diyordum. Ama yalan söyledi işte Nandini.
Anne, büyük anne. Siz benim büyüğümsünüz. Size çok saygı duyuyorum. Siz ne derseniz kabul ederim. Ama bir kere, bir kere bu konuya bir kadın olarak bakın. Bir kadının kendine saygı duyma ihtiyacı açısından düşünün. Kunal'a gerçekten gerçeklerden bahsedeyim mi? Susarak gururumu kurtarayım mı yoksa Kunal'ı seçip aşağılanayım mı?
Kunal artık benim oğlum değil. Sen de artık benim gelinim değilsin. Sen artık benim kızımsın Molly. Şimdiye kadar Kunal'ın annesi olarak düşünüyordum. Ama artık bir kız evlat annesi olarak düşüneceğim.
Ben de, ben de bir kadın olarak düşüneceğim. Kunal'ın gitmesine izin verelim. Eğer istiyorsa bırakalım gitsin.
Artık ne olursa olsun ben artık seninleyim. Yanındayım. Ve temelli olarak buraya geldim. Bugünden itibaren seninim ben. Hemen, şimdi seninle aramdaki her şey bitmiştir.
Kunal'la aramdaki bağ benim için de hemen şu anda temelli olarak kopmuştur.
Kunal? Nereye gitmiştin canım?
Hiçbir yere gitmedim. Hiçbir yere de gitmeyeceğim. Artık hep birlikte olacağız. İşte bunun için bir hazırlık yaptım. Hadi gözlerini kapat.
Kapatayım mı? Kunal sen ne? Hey! Ne yapıyorsun sen?
Hmm.
Kunal hiçbir şey görmüyorum.
Ne güzel. Ben de seni kaçıracaktım.
Kaçıracak mısın?
Bir sorun mu var?
Nereye götürüyorsun beni? Neden mabede geldik?
Karvaçot hediyesi.
Mabette mi?
Bazı hediyeler vardır ki mekanların şahitliğini isterler. Bugün biz kendimizi birbirimize hediye edeceğiz. Ama bunun için evlenmemiz gerek. Lütfen hayır deme. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Bir saniye.
Hem de henüz doğmamış bir bebeği. Bunun yüzünden Nandini ile biz aramızdaki bağı kopardık. Nasıl bu kadar alçalabiliyorsun aklım almıyor. Bunlar boşanma belgeleri. Hemen, şimdi seninle aramdaki her şey bitmiştir.
Kunal, nereye götürüyorsun beni yine? Gözlerimi açar mısın? Kunal ne kadar güzel olmuş. Sen bütün bunları benim için...
Bütün bunlar? Bunlar daha bir şey değil. Bütün hayatını çiçeklerle süsleyeceğim. Şimdiye kadar yapmadığımı şimdi yapacağım. Sen benim değerli eşim olacaksın.
Teşekkür ederim Kunal.
Teşekkür ederek resmi davranma. Hepsini hak ediyorsun. Hem eğer bir gün bunu unutursam bana hatırlatmalısın.
Hepsi ne kadar güzel Kunal. Hepsi hayal gibi.
Hayal değil bu. Bu gerçek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.